Sonra koşmaya başladım. Sizin oraya gelmişim ben fark etmedim.
<laughs>
Di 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 di. <clears throat> C dört moment ya.
Top ten moments <laughs> before disaster abi, bu ne?
Top ten Fortnite Gaming Moments.
Aa, eziyor var.
Ya evet, o bana gelmemiş.
Nasıl geliyor ki? Bir şey mi yapmak?
Ee, Epic hesabında bir tane Assassin's Creed oyunu olması yeterliymiş.
Ha. Şu an geçerli mi?
O da ee, şu an geçerli değil galiba.
Alsak oluyor mu?
Grandis Sport çok teşekkür bu arada altıncı için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin.
Birinciyiz.
Build şu anda kalktı ama dönemsel olarak kalktı ama öyle build'sız bir tane mod gelecek diyorlar.
Epic hesap. Epic hesabına sen kendin mi almıştın şeyi yoksa, yoksa vermişler miydi? Belki ondandır.
Ne? Bende yoktu ya direkt. Valhalla yok bende.
Ha.
Direkt yok yani.
Ha.
Üste mi aldım?
<laughs> Ayağımız kayıyor işte, bence gitmeyelim.
Üst üst ben heyecanlandım. Benim elim ayağım totoma kaçtı.
Olur ya öyle. Olur. Ne?
Ne yapıyorsun? Bize o ne?
Burada pompalı vardı, onu aldım.
Shotgun'ım var. Gelsinler.
Aman ne güzel indim.
Lan oğlum mouse'um a. Ben adamla kapışıyorum sandım.
Yok şey vurdum. Bot, on bot da sıkıyor sonuçta.
Bot vuramıyor ki.
Vuruyor vuruyor biraz. Allah lan.
Hı hı.
Lan adam canı yok.
Geldi usta.
Törstleyecek. Törstleyecek.
Lan.
Let's go. El atın el.
Hemen. Elliyoruz.
Elleyin abi.
Elledik abi.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Nereden geliyor?
Bilmiyorum, sesi duydum.
Öldü.
Burada bir tane mi iki tane şey var.
Mor shotgun isteyen var mı?
Ee, alırım ben. Damn, iyi shotgun'ı varmış abi.
Ee, Batu abi, burada böyle bir şey var.
Ee, ben fullledim ya kendimi. Üstümüzde adam var.
Can olarak ya. Can.
Ha, o tam gördüm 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 gördüm.
Medkit var. Aa, burada mor sniper var.
Aldırma onu.
Ben de altın olduğu için.
Birinde, birinde üstümüzde.
Oy.
Şu şu kapıdan geçecek. Uçuyor.
Çok fazla işaret var. Hangi kapı?
Abi.
Elde bırakmıyorum kalkanı. Bu küçükler sadece elliye kadar kullanabiliyorsun.
Aşağıda bayağı çatışma dönüyor şu an.
Evet evet işte onları diyorum. O buradan uçtu. Nerede dönüyor?
Ellilik var burada.
Altı patlarla vurmadım mı?
Ben, ben içeyim ya da neyse.
Neredeler?
Neredeler?
Şöyle sandım.
İçindeler herhalde binanın.
Herhalde. Şurada filan herhalde diye düşünüyorum.
Altı patlarla ne kadar vuracağım acaba?
Vurursun ya. Allah. Nerede lan bunlar harbiden?
Göremiyorum hala.
Çok sessiz sakin bekliyoruz.
Şu
Evet ki.
Çok manzara. Çayımızı içelim abi. Hazırlayalım çayımızı. Karşılık.
Yavaş yavaş abi.
Tabii abi. Şurada bak ellilik var isteyen. Ben gideyim, ben istiyorum.
herkes elli diye gösterse ya da ben alayım diyor. Az kalsın atlıyordum. Niye bilmiyorum, bir şey geldi bana.
Ben de az önce işte öyle geldi.
Aa, kalkan şey buldum. Tüpü buldum. Adamları gördüm. Sana görmemişim yok.
Yok. Onlar savaşıp bıraktılar savaşı ondan sonra.
Barış.
E, ne oldu? Karardı lan etraf. Ne oldu? Ölüyor muyuz?
Akşam ne oluyor harbiden bir anda?
Bir anda gece oldu.
Burada böyle bir şey var isteyen varsa.
O kadar gidiyor muydu ya bu can oradan?
Abi öldü.
Evet öldüm onu diyorum. Yani
Ee, şey getireyim mi bandaj?
Abi, <laughs> bu yetmedi.
ee, yani olur. Öldüm çünkü yani.
Yakınsan da gel, burada bak bandaj var. Envanterim dolu, şey yapmayayım şimdi.
Ağzıma sıçıldı. Bu nedir yani? Geliyorum dur.
Ben atıyorum ya. Yeter.
Bir şey, burada ne kadar uzun süre kalırsak o kadar ölme şansımız yükseliyor her seferinde. Hiç daha çıktığımızı görmedim uzun süre kaldıktan sonra.
Yalan söylüyorsun. Çıkacağım şu anda. Şu anda yalan söylüyorsun.
E hadi bakayım.
Burada tank vardı. Nerede o? Lan adam top.
Ne? Bize gel.
Adam futbol topunu ittirdi bana.
Ne?
Çabuk çabuk çabuk. Bin.
Geliyorum. Lan lan oyunum kastı. Oyun dondu üç saniye.
Adam futbol topuyla vurdu.
Müzik
Önümden böyle top sekti gitti.
var mı başkası?
Bilmiyorum, şu anda gözükmüyor.
İyi dolaştık yalnız fark ettim.
Ay, o kadar uzattın ki yolu. Bu ne Tesla mı?
Ee, mesela ben bıktım bu kılıcı ortadan ikiye ayıracağım.
Onun adını.
Ben tank arıyorum. Ustam sinirlendim. Delirtmeyin lan adamı. Duysak hemen abone ol.
Sen mi sıktın?
Diyor.
Sıktı ama artık nere, kime nereye sıktı?
Ha bak burada tank.
Tankımız yok galiba.
Var var.
Var mıymış? Nerede ya?
Siz tankı mouse'la mı kontrol ediyorsunuz arabaları?
Allah.
Yo ya şimdi etrafa bakarken indi bir tanesi.
Araba.
Öldü, tek başınaymış.
S.
Suicide, aa, Suicide Squad. Aa,
Ne oldu ya?
Squad, Suicide Solo'ydu bu aslında.
Doktor hemen abone ol. İzle abi, şu anda izle. Hadi bakayım.
Bas abi gaza.
Korna çal abi. Korkutalım milleti.
Düt düt.
Ne oldu? Teker mi patladı?
Tekerimiz mi var abi bizim?
Yani ona benzer bir şey var.
Palet abi. Haberin olsun.
Önümüzde adam var.
Araştırmanı tavsiye ederim.
Nerede? Ha, gördüm. Birileri sıkıyor galiba bize.
Nerede?
Ha, evet, düştü. Ağacın üstündeydi.
Ya bırak, onlar çok uzakta.
Ben Yo, arkadan arkadan sıkıyor.
Önümüzdekiler odaklı. Önümüzdekiler. Önümüzdekileri görüyoruz direkt.
<laughs>
Bu ne? Herkes uçup gidiyor.
Gel lan buraya. Aynı herif oğlum.
Ya iki kişi vardı ya orada. Arkadan nereden?
Burada başka birisi varmış. O vurdum. Burada.
Uf, yüz yirmi vurdum.
Adam zıplayıp duruyor abi.
Yine mi zıpladı?
Evet şurada bak.
Aa, görmedim.
elli iki ah headshot attım.
Öldürdüm.
Ne? Oha.
Değil mi? Düştü.
Hallediyoruz abi, bizde bu.
Ne güzelmiş ya oyun böyle.
A adamı kovaladım bu arada.
Neyse abi headshot attım.
<laughs> Tankla.
<laughs> Pürümüzümüz var mı?
Yok.
Geliyorlar. İki kişi bak burada önümüzde.
Aa, aşağıda aşağıda aşağıda.
Aa, aynen aynen.
otuz beş vurdum.
Sağdaki öldü, sağdaki öldü. Buna sıksana abi.
Aa ben de öldüm. Hayır sevdim direkt.
Nasıl öldü?
Aa arkada arkada bomba atıyor adam. Tam burada tam burada.
Biliyorum, evet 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 farkındayım. Arkadaşlarını öldürüyorum.
Canım az. Aa.
Eski dostum tankla gelmiş.
<laughs> Abi ama uçtu adam. Adam yanımda mı?
Öldü o düşerek.
<laughs>
Beni kaldı. Beni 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 iki bin. Ah.
Ah.
Abi abi. Ulan adamı hopla topla öldürdüm. Ah be kral, nasıl ya?
Gürbüz, gürbüz değil.
Üzüldüm ben o adam için şu an.
Pürmüzü var.
Gel gel.
Pürmüzü yapsana.
Abi dur dur. Pürümüzü, pürümüzü aldım bir saniye.
Tamam gel.
Gürbüz.
Gel bir şeye gidelim. Araba yine sağlam.
Tamam.
Ka önün açık abi.
Pesi'yi kaldıracağım, Pesi.
Ben ölmedim abi.
Hay şey, pizzayı kaldıracağım pardon.
Nasıl sürerken yapabiliyor musun onu?
Ha.
Tabii.
Tabii.
Biri beni izliyor.
Ya araba sesi geldi.
Ben izliyorum. Kim izliyor? Yo Batu abi izliyormuşum ben.
Benzin bitecek. Benzin buluruz ya. Burada benzinlik var.
Üç kişi izliyor şu an.
Burada benzinlik var mı?
Üç kişilik rolanda.
Aa, vardı arkanda galiba.
Lan biri sıktı. Aa.
Bot galiba sıkan.
Ah headshot attı ama helal olsun.
Sen git kaldır. Sen git kaldır.
<laughs> Koşuyorum koşuyorum. Yeni pürümüz bu.
Oy.
Ah be, yapabilsem var ya.
O- Öyle vursan ya.
Allah'ım inşallah headshot yemem.
Korumak için sana böyle kuracağım.
Ben direkt adamları
Abi.
Oğlum koruyorum, adam tepeye çıktı.
Sen de ver, sen de ver, sen de ver. El ver, el ver. Alo. Tamam. Gayet iyi. İnşallah kafama düşmez.
adamları öldürdüğümüz yer nerede? Bir oraya doğru gideyim.
on bin I Q taktik yaptım orada. I love you.
Ben
Üste çıkıyorum, üstteler adamlar.
ben silah almak için çatıştığımız yere gidiyorum.
Tamam.
Biraz uzun sürecek yanım o yüzden.
Biz uçalım buradan.
Ner neredesin?
Tepeye çıktım. Tepeden uçacağım.
Geliyorum.
Hay amına. Aa alan gibi.
Ee, oo.
Tamam. Canım varmış.
Ama oradan koşamazsın diyeyim ben sana. Allah, e, koşamazsın.
Ha, alan uzak. Ne?
Evet, araba araba bul gel.
Araç bulursam
Bak şurada araba var, şuna gel.
var burada arabayı alıyorum.
Medkit buldum.
Önümde adam var. Buranın içinde de adam var.
Bir tam bir.
Bu fırlatma yeri neredeydi?
Buranın içinde ne oldu?
Araba ters dönme.
Ben kendim fırlatıyorum.
Burada adam var.
Taç var iki tane.
Tamam burada adam var ama.
Yerde.
Nerede bilmiyorum.
Orada adam.
Burada adam var.
Pesi cam var mı orada hiç? Neler var?
Var var var. Burası bayağı dolu.
Yürüyen adam var burada. Bayağı ses duydum. Paso duydum yani. Burada zıplama şey var. Buradan gelin. Şurada adam.
Zıplama şeyi.
Ne aldım? Sağda tank var.
Ha, pizza gel.
Geliyorum bir dakika.
Zıplayamadım. Olmaz.
Ben itemlara bakıyorum bir saniye.
Canla alakalı eşyan var mı pizza?
<laughs> Tank aldım.
Var.
<laughs>
Abi.
Benim tankım artık.
Ha, öldü. Birisini öldürdü adam. Önümde. Ne oluyor?
Buglandım. Ya.
Düşürdüm. Nice. Taç var bu arada. Taç alırsınız.
Adam var yanında pesi.
Nasıl adam var? Aa! Ben bu adamı görmemiştim.
Tamam aldım aldım. Ulan çok iyi oyuncuyum ya.
Var mı adam?
<laughs> Adamlar var ya.
<laughs>
Beynini sıfırladım heriflerin. Adam var sağımda. Sağımda adam var. Tank aldı. Bilmiyorum nerede bilmiyorum. Adam var. Duydum.
Patlatmadım.
Tanka patlatma pürmüzüm var.
Tamam kırmızı varsa.
Patlatmadım.
Canınızı fulleyin, canınızı fulleyin. Peki şunu iç direkt.
Fulleme eşyanız var mı? Bende kalmadı çünkü.
Aa, yok.
Ne?
Al. beş tane var.
Yok.
<laughs> beş tane.
<laughs> Lan ne, ne yaptın?
beş.
Nereye attın? Ha tamam okey.
beş, beş ama cidden beş yani.
Allah razı olsun yani. Neyse.
Bas Eliyak, özür dilerim. <clears throat> Pürmüzü versen ben yapayım. Sen onları basarken. Alan geliyor.
Alan geliyor. Uzak bayağı da.
Taşları aldın mı Batu abi? Almamışsın.
Almadım. Zamanım yoktu. Bekle. Tam iyi git ya da ee, yok şey
Ben yürüyorum olmaz.
Binemiyorum.
yapamam.
Ben niye binemiyorum? Niye gitmiyor bu?
Yakıt yok çünkü. Koş.
Allah kahretmesin.
<laughs> Ulan armorları da bıraktım yere.
Bende e, on tane var armor. yirmi beş.
Ben öleceğim. Ben düşeceğim her türlü.
Ee, seni kaldırsam koşabilir miyiz ona?
Hmm.
Batu abi şunu al. Bunu da al.
Koşamam. Bende daha iyisi var.
Nasıl ya?
Altın var. Ben çıkarım ihtimalle ya. Bot var mı? Pizza.
E, yok. Bakıyorum da şu an.
Bana sıkıyor ya.
Hop, sağdan vuruldum.
Sıkma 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 ya sıkma. Tam kolsuz. Nereden sıktı o bana?
Sağdan, bayağı uzaktan. Bakma bakma bakma. Benim canım yok. Savaşamam.
Okey.
on sekiz canı var bu tabi.
Ya armor'um full. O konuda bir sıkıntım yok.
Hala sıkıyor. Kaçtı ama ya.
Şuradan bir medkit Allah aşkına.
Fiu.
Ben önden gidip bakınıyorum biraz. Ha, sen benden daha öndeymişsin.
Şurada var, bul, buldum buldum. Ben buldum. Adam var ama.
Adam.
Bak.
Adam var içeride.
Evet.
Oh no.
Ha, siktir, başka yerden sıkıyorlar bana.
Tamam, buradan gitti herif. Gitmemiş.
Adamlar tepede bu arada.
Medkit buldum. Kaç kaç kaç.
Kaçamam şu an. Şunu basmam lazım. Birinin canı çok az.
Ben birini aldım.
Ben de birini almak istiyorum. Canı çok az. Bir tane vuruş. Ha, nice. Adam bir tane daha geliyor arabanın yanında.
Ve canım yok. Biliyorum biliyorum. Abi ikinciyiz.
Ayo.
Ah be.
Fuck.
Enti.
Abi can, biraz can basabilsem. Biraz can basabilsem.
Bu fight'ta benim canım olmadığı için ka- kazanamadık ya.
Çok kötüydü, alırdık yani. Easy alırdık.
Ben olsam alırdık. Bu kim?
Bu ne abi, ne geziyor burada? Lama gibi bak, lamaya bakıyor.
Na, na- nasıl ya?
Birinci olanlar ya işte.
<laughs> Yok, niye lamaya bakıyor böyle?
Sunucu hazır. Nice. E, seviyor abi, sen de bak. <clears throat> Ya evet, adamlar şanslıymış ya yani.
Biz yine ortada kaldık. İki takımın ortasında, o kötü oldu.
Evet, tam ortasından girdik. İkisi de bize sıktı. <laughs> Ama birini öldürdük de. Biliyorum de hep üzerine gitmem. Yok, soldakini söylüyordu pizza. Arabanın üstüne dedi.